Dino ile Pino. Çok eski zamanlarda dinozor denilen dev gibi hayvanlar yaşarmış. Bunların bazıları ot, bazıları da et yermiş. Ot yiyenlere otobur, et yiyenlere etobur denirmiş. Nedenleri bilinmez otoburlar ve etoburlar hiç geçinemez, hep kavga ederlermiş. Bu yüzden aynı yerde yaşayamaz olmuşlar. Sonunda otoburlar yemyeşil bir vadiye göç edip çocuklarıyla mutlu bir hayat sürmeye başlamışlar. Dino da bu çocuklardan biriymiş. Küçük Dino annesi, babası, kardeşi ve büyük babası ile kocaman bir mağarada yaşıyormuş. Büyük annesi ölünce büyük babası yalnız kalmış. Birlikte olmaktan mutluylarmış. Ama büyük baba eşini çok üzülüyor, onu unutmuyormuş. Dino büyük babasının bu haline çok üzülüyormuş. Küçük kardeşi Pino ile onu eğlendirmek için her türlü komikliği yapıyorlarmış. Uzun bir kış böyle geçip gitmiş. Bahar gelmiş, hava ısınmaya başlamış. Gökyüzü masmavi tül gibi, ağaçlar ve çiçekler dünyaya yeniden merhaba demişler. Çatlayan yumurtalardan minik dinozorlar çıkıyormuş. Güneş her yeri ısıtıyor, karlar eri, eriyormuş. Zaman geçtikçe büyük babanın yüzü gülmeye başlamış. Artık daha neşeliymiş. Torunlarıyla yaşamak ona güç veriyormuş. Dino ile Pino sabahları erken kalkıp önce yataklarını topluyorlarmış. Sonra büyük baba Büyük baba ile beraber kırlara gidiyorlarmış. Kahvaltılarını ağaçların taze yapraklarını yiyerek yapıyorlarmış. Bu düşünceler Dino'yu rahatsız ediyormuş. Bazen saçmalıyorum. Büyük babamız böyle bir şey yapmaz diyormuş. Huysuzluk eden kendisi olduğunu kabul ediyormuş. Fakat daha sonra yine aynı düşünceler geliveriyormuş aklına. Hata anne ve babasına da taraf tuttuğu hissine kapılıyormuş. Olacak şey değil diyormuş. Çıldırmış olmayalım. Ama içindeki ses onu bir türlü rahat bırakmıyormuş. Son günlerde yaşadıklarını düşü- düşünerek belli işte taraf tutuyor, taraf tutuyorlar demiş. Koşu yarışmasında öyle olmadığımı, babam kurallara uymadığımı söyledi. Bunu da bunu dayanamıyorum. Hep kardeşimin tarafını tutuyorlar. Bu haksızlık. Küçük olduğum için onu daha çok seviyorlar. Dikkat ettim. Annem bile Pino ile daha çok ilgileniyor. İşte böyle düşündüğünde keşke kardeşim olmasaydı diye söyleniyor, söyleniyormuş. Bir gün annesi bu sözleri duyup yanına gelmiş. Ona sarılıp başını okşamış. Kardeşin olmasaydı canın sıkıldıkları demiş. Kiminle oynayıp şarkılar söyleyecektin? Kaç kez duydum. Bana bile anlatmadığın dert, dertlerini onunla paylaşıyorsun. O seni çok seviyor yavrum.
Büyük babam gelmeden önce öyleydi. Dünyada kardeşimden daha çok sevdiğim kimse yok diye düşünürdüm. Ama şimdi her şey değişti, demiş Dino. Günler geçip gitmiş. Dino'nun can sıkıntısı hiç geçmemiş. Her gün biraz daha artmış. Artık yemek yemiyor, ko- koşup oynamıyor, kimseyle konuşmuyor. Bütün gün mağaraların kapısında oturuyor, karşı tepeleri seyrediyormuş. Ailesi bu duruma çok üzülüyormuş. Dino'yu doktorlara götürmüşler, ilaçlar içirmişler ama bir faydayı olmamış. Sonunda büyük baba onu kendi vadisine götürmeye karar vermiş. Orada hava çok güzel, toprak bereketliymiş. Büyük baba Dino'nun yeni arkadaşları bulacağına inanıyormuş. Kardeşinden biraz ayrı kal- kalırsa onu özleyeceğini düşünüyormuş.